Evet arkadaşlar. Böyle bir en azından ee, belki çok bilgisi olmayan arkadaşlar varsa diye sanmıyorum ama e, en azından onlar için de ufak da olsa bir bilgilendirme olsun ee, dedik. Şimdi arkadaşlar ee, zaten Ozan geldiğinde, e, kaptan geldiğinde hepiniz e, aklınızdan geçenleri sorarsınız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sonuç itibariyle tüm Türkiye'ye mal olmuş bir e, kişilik kendisi. Yani hem milli takımın kaptanlığını yapıyor aynı zamanda. E, ister istemez arkadaşlar bizim de konuşma tarzımız, üslubumuz ona göre şekillenecektir. Şimdi Ozan, e, kaptan biliyorsun e, ben yeni yayın açmaya başladım zaten. E, elimden geldiğince de aç, açmaya çalışacağım bu saatten sonra. Ee, arkadaşlar da zaten sürekli soranlar oluyor.
Hı hı.
Nedir ne değildir. İşte bazı ee, ma- malum Sansel Nick'i e, illaki m, merak edenler oluyor.
Hı hı.
E tabii ki en azından bunları ve sen sonuç itibariyle tüm Türkiye'ye mal olmuş birisin.
Hı hı.
Bu soruları e, sana da sormak isteyenler vardır diye böyle bir şey yapalım dedik.
Hı hı.
Sen de bizi kırmadın. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz bunun için.
Ne demek Hakan?
E, şimdi ben böyle çalıştım da geldim. Böyle sorular falan hazırladım kendimce. E, tabii tabii.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi yani ister istemez e, konunun ağırlığıyla fark ettin mi Serhat? Üslupta da bir şey var.
Tabii.
Kibarlaşma var yani.
Evet abi, evet.
E, arkadaşlar Guest'e Rabbit bastım. Sonunda inşallah muradınıza ermişsinizdir amına koyayım. Alın.
Stop gitti direkt ya.
Ya geri basarız ya Ser Şükrü. Şimdi Ozan e, ben önce senin e, malum şu an İngiltere'de futbol oynuyorsun. E, normal bir günün nasıl geçiyor? Orada keyifler, saatler nasıl? E, hayat e, sana nasıl bakıyor oralarda? Zor mu değil mi? Bunun hakkında bir şeyler sorayım diyeyim. Ondan sonra da yavaş yavaş bu kitlenin de daha çok ilgileneceği e, malum oynadığımız oyunlar falan var. Onlar hakkında ya da sen nasıl artık nasıl istiyorsan öyle sohbeti devam ettiririz. E, Türkiye'den uzakta olmak nasıl abi?
Hı hı. Valla Kutlu işte beni biliyorsun hmm, yoğun maç temposu falan var. Ee, tempo yüksek. Öyle her vakit bulduğumuzda böyle şey yapamıyoruz. P C başına oturamıyoruz. Ama işte zaman oldukça sizle sohbet etmeye geliyorum biliyorsun. Ee, bugün de izin günü. Öyle dedim bir geleyim bir sohbet edeyim. Sen de yeni bir kanal açmışsın. Hem dedik senin için iyi olur.
Eyvallah.
Hem çocuklarla bir arada oluruz dedik.
Öyle güzel düşündük yani.
Çok sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Ozan, e, şimdi birçok insan soruyor, e, diyor ya bu Sansuel işte C S G O falan oynuyordu. Knight'ta da bu karakterin iki var. Kimdir, nedir, ne değildir?
Ya şöyle söyleyeyim ben sana. Eee, ben bu yeni serverlar açıldığında biz Umut'la beraber başlamıştık zaten. Umut'la beraber oynuyorduk yıllardır. Eee, ama ben hani öyle çok vakit harcayan bir insan değilim. Hani oyuna çok hani sabah antrenman, öğleden sonra biraz vakit kalıyor. Sonra gene antrenman, hani çok yoğun geçiyor benim için. Ki burada keza aynı şekilde öyle. Ee, işte böyle izin günü yakaladığımız zaman geliyorum işte öyle girmeye çalışıyorum, oynamaya çalışıyorum. Ee, sağ olsun işte Umut e, destek veriyor. Hani çar online olsun istiyor, oy- oynamak istiyorlar, bir parti kuruyorlar falan filan. Ee, o şekilde devam ediyor. Ben de işte zaman buldukça geliyorum, oynamaya çalışıyorum Akıcım.
Ya tabii çok yoğun bir tempom var. Yani üç günde bir, dört günde bir sürekli maç yapıyorsunuz. İşte kamplar oluyor, deplasmanlar oluyor.
Tabii tabii.
Ee, şimdi birçok arkadaş e, sürekli Sansüel Çarı'nı gördüğünde şöyle düşünüyor arkadaşlar. Şimdi e, Sansüel Çarı zaten tabii Ozi'de e, çok nadir vakit bulabildiği evelerde kaptan geliyor. Biz sohbetimizi, muhabbetimizi yapıyoruz ama e, tabii karakterde sürekli olamaz yani. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Ozi, senin maçın var, tamam mı? E, Çar oyunda.
Maçtasın yani.
Tamam mı? Yani ne yapacak adam? Maçta mı oynuyor arkadaşlar? E, ama
Ya Arko bir tek yani e, <clears throat> maçla ilgili antrenmanla ilgili bir şey değil bu yani benim sonuçta bir e, biliyorsun ben evliyim, ailem var, E, vakit, har- vakit ona da vakit harcamak zorundayım, eşime de e, zaman geçirmek zorundayım. Hani ben sürekli buraya oturamam yani. Ben bunu en başında da hani zaten biz Umut'la daha yıllar önce oynarken de ben bu şekildeydi benim. Ama dediğim gibi vakit buldukça geliyorum. E, genelde senin komutta olduğun P K'ları tercih ediyorum. E, <laughs> Benim benim için daha keyifli oluyor.
abi bir bu ara bir bağış gelmiş. Onu bir okuyayım ben. Ozim
Abi ne bağışı ya? Dur.
okumayayım mı? Tamam.
Bağışı boş ver ya.
Tamam. Okumayalım abi o zaman.
Bugün P K var mı? Bana onu söyle.
Abi ee, P K sen istersen var. Sıkıntı yok. Abi oyun eksi beş yüz T L atmış.
Şükrü var mı P K?
Kahveler bizden olsun demiş.
Reis iki ve sekiz.
<laughs> Yok abi yok. Abi bu arada e, e, gururla söylemek isterim. Ozim'le omuz omuza verdiğimiz iki vs iki mücadelesinde e, aslında rakip biraz zayıftı. Eugene ve Ajan ikilisini kesmiş bulunmaktayız. E, artık gerekli açıklamayı Forum T R'de yaparlar. Burada
Onun için Aga'ya ve seni tebrik ediyoruz abi. Sıkıntı yok.
kolaydı ya Serhat'ım. Açıkçası çok zorlanmadım ben. E, eminim ki kaptan da abi o değil de yani
Tebrikler abi. Adam Umut Galatasaray'daki Umut mu diyorlar Ozan, ne diyorsun?
Yok.
O kim ya?
<laughs> Bana soruyor bunu.
Galatasaray'daki Umut kim abi? Ozan valla R ile vurur gibi Serhat'a vurdu ya. Harbi, harbi havada patlattı. Öyle de bir arkadaşlar. Şimdi Ozi, e, mesela Knight Online oynuyoruz biliyorsun. Sonuç itibariyle bu kitle de ağırlıkta bu e, bizim yayınımızı izleyenler de onlar. Hani Knight Online ne zamandır biliyorsun, ne zamandır e, hani oynuyorsun. Hani böyle bir oyuna başlama serüveni herkesin vardır ya. Hani senin e, illaki hani şu anki durumu zaten aşağı yukarı özetledik.
Hı hı.
E, hani oyunla nasıl tanıştın? Hani kimisi kafelerde başlamıştır, kimisi arkadaşlarla falan. Sen de aşağı yukarı ipuçları verdin ama.
Ya şöyle şöyle bizim benim abim oynuyordu yıllar e, önce Beramus'ta. E, ben Bursa'da biz Bursa'da yaşıyorduk o zaman. E, ben altyapıda oynuyordum, Bursa altyapısında. E, abim oynuyordu. E, ben de onu izliyordum. E, merak ettim bir gün. Böyle bir saatlerce oturdum izledim. Sonra baktım biraz hoşuma gitti falan filan. Uyuyakaldı bir gün. Ondan sonra şöyle de bir anı var Hako. E, o zamanlar biliyorsun e, çarın üstünde para olunca C Z'de olduğu zaman ölü, ölünce para gidiyordu biliyorsun.
Evet evet, yarısı gidiyordu.
Ha, abim de uyumuş. Ben de bir C Z indim hani ne oluyor ne bitiyor bir bakayım diye. Üstünde de biraz para varmış. Beni bayılttılar C Z'de. <laughs> Ondan sonra da bir baktım para yok. Bak sonra ben bıraktım gittim uyumaya. Sonra abim geldi işte. Öyle bir polemik çıktı evde. Ondan sonra işte öyle öyle başladık. Ee, abim sağ olsun işte hani öğretti biraz falan filan. Sonra biz işte Umut'la zaten e, şeyiz. E, yani yıllardır beraberiz. Sonra Umut'la böyle hani biraz biraz oynamaya başladık falan. Öyle devam etti yani.
Ozim, eğer tabii senin için uygunsa B B B klanıyla ilk tanışma an- anın var ya, bize ara ara anlatıyorsun. Ozim onu bir anlatabilir misin arkadaşlar da?
Abi onu anlatayım. Şimdi e, Şükrü burada mı abi? Ajan burada mı?
Burada burada. Buradayız.
Evet evet abi, bilmiyoruz.
Abi şimdi anlatıyorum.
B B ilk vurulduğun an.
İlk vurulduğum an e, Manes değil mi Umut? Yanlış hatırlamıyorum.
Manes Manes evet.
Manes'te e, o zaman Atak Mage var. E, Explosion gibiyim o zamanlar. Serseri bir şekilde. Ondan sonra staff'tan götürmeye çalışıyorum herkese. E, bir gün bir baktım bahçede e, farm dönüyor. Dedim şuraya dedim bir staff vurayım bakayım falan. Bir staff vurdum, tepki yok. Tek başımayım. İkiyi vurdum, gene tepki yok. Sonra e, açıkta şeyleri vardı. Priestleri vardı. Priest'e biraz vurayım vurayım. Vurdum vurdum vurdum. beşte beş bir geldi desken kafama. Tak saniyelik öldüm, tamam mı? Sonra hemen Hako dedim ki ben dedim çıkayım abi, burası sizin bana göre değil. Ben dedim bunlarla uğraşamam. Sarı pelerinleri üstümde bir gördüm o gün. O gün B B B ile tanışma günüm oldu benim.
Ozi, Ozim muhtemelen Serhat vardır ya orada D B'de.
Vallahi bilmiyorum artık. beşte beş kafama geldi hepsi.
Şimdi Ozi e, şu anda da ara ara oynuyoruz. Abi vallahi hakikaten böyle özel anlarını bizimle paylaşıyorsun, çok mutlu ediyorsun.
Hı hı.
Ya biz zaten e, ara ara soh T S'de sohbet etme şansımız oluyor. E, şimdi Ozi e, aynı zamanda şu anda da ara ara girebiliyorsun.
Hı hı.
Yani kendi gördüğün kadarıyla, e, kendi fikirlerinle, oyunda şu anki durumu e, ve aç- açıkçası yani tabii ki bunda biraz keşfiyatları da olabilir. Artık kendin e, eksik gördüğün yani ya da olumlu gördüğün şeyler neler? En azından hani bir e, farklı bir gözle de bakabilirsin. Sen sonunda sen de sonuçta bu oyunun bir oyuncusun. E, acaba oyun hakkının, oyunun şu andaki durumu hakkında neler düşünüyorsun?
Hı hı. Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Şimdi beni çok şey yapan bir şey yok Hako. Beni biliyorsun, hani az çok tanıyorsun. Ee, ama e, sizden duyduğum kadarıyla e, biraz tabii fiyatlar artmış galiba, değil mi? Sen beni biraz bilgilendir o konuda da.
E, evet, fiyatlar e, Türkiye'de yani Türk parasının biraz değer kaybetmesiyle yani e, oyunda sonuçta dolar bazlı bir fiyatlandırma var.
Ee,
Yani dolar endeksli bir fiyatlandırma var.
Hı hı.
Yani Türk parası bazlı açıkçası bayağı hmm, fiyatlandı. Yani şu an beş yüz T L'nin üzerinde e, üç bin iki yüz cash.
Yani vallahi durum kötü.
Arkadaşlar yani sorduğumuz soru zaten yani Ozan için değil. Hani sonuçta böyle bizimle beraber de oynuyor. Tüm oyuncular hakkında. Ozan'ın gözünden en azından e, oyunun sadece cash için de değil. Yani aktivite olarak olabilir. E, oyunun şu anki durumu, yani oyundan ne kadar keyif alıyor. E, oyunla alakalı olumlu ya da olumsuz düşünceleri var mı? Hani tavsiyeleri var mı? Bu. Ozi?
Vallahi buradayım buradayım.
Hı.
Yani e, Hako benim bir, bir zamanlar bu pandemi zamanında ben bayağı bir ara oynadım. Ee, biliyorsun zaten e, aktif bir şekilde oynuyordum. Hani o dışarı çıkma, hani sokağa çıkma yasağı.
Şey diyorsun değil mi? D B Price'ken çili kestirdiğin zamanlar diyorsun. Doğru muyum?
Onlara girme şimdi, Şükrü, ayıp olmasın. <laughs> E, o zamanlar biliyorsun bayağı e, aktif hani oynuyorduk, sonuçta sokağa çıkma yasağı var.
<laughs>
Hani bir şey yapmıyoruz, evdeyiz falan filan. Ee, yani gerçekten durum kötüydü o zamanlar. Hani oyun için söylüyorum. E, çünkü bir oyun içinde bir aktivite yok. İşte sonuçta ben girdiğimde oynadığım saat süresi belli. bir iki saat oynuyorum. E, onda da hani e, P K atamadıktan sonra benim için bir anlamı yok. Anlatabiliyor muyum Mako? E, o yüzden e, ben o dönemden beri keyif almıyorum açıkçası oynarken. Ama bana keyif veren tek noktası şu, e, sizlerle sohbet ediyorum. Gır gır şamata yapıyoruz, makara yapıyoruz. E, kendi aramızda iki vs iki falan atıyoruz. Ben o, hani o tarz şeyler beni mutlu ediyor. Ama onun dışında C Z, C Z'nin içindeki olaylar e, ya beni çok tatmin etmiyor açıkçası Ako.
E Şimdi açıkçası hani e, tabii bizim kendimizin de Ozan beğenmediği şeyler var. Ara ara sohbetlerde de bahsediyoruz. Ara ara yayınlarda da bahsettik.
Aha.
Tabii hani e, ben şimdi onlara çok detaylı girmeyeceğim. E, ama e, oyunda biraz bir boşluk var gibi. Yani mesela arada çıktığımızda aktivite anlamında ya da insanların e, bir arada P K atması için hani bir e, yeterince m, aktivite olmadığını düşünüyoruz. Ben de öyle düşünüyorum ama eminim ki sen de e, bu konuda e, benimle hemfikirsindir. E,
Kesinlikle öyle. Ee, yani biz bunu ajanla falan da konuşuyorum ben genelde. Ajan benim biliyorsun komşu İstanbul'da. Biz bunu sonradan öğrendik değil mi ajanım?
evet.
Evet evet.
Ee, biz onu yüz yüzeyken de öyle tartışıyoruz bu konuları biraz hani sohbet olsun falan diye. Ee, şey yani Kutlu. Ee, yani sizin açınızdan hani oynayan kitle açısından söyleyeyim ben bunu. Ee, bırakan çok insan görüyorum, duyuyorum. Ee, yani bu gidişat için iyi değil tabii ki.
Ya o zaman, o zaman geçen kışla bu kış arasında e, oynayan user arasında açıkça bence büyük bir fark var. Yani e, gene tabii kalabalık. Sonuçta kış insanlar tabii ki evde oyun oynuyor. Bu oyunu seviyoruz hepimizin çocukluğundan beri oynadığı oyun ama yani e, o kış dönemi artışını yaşayamadı. Tabii ki bunda birçok etken var. Belki bir kısmı keşfiyatları ama oyunda da artık sürekli aynı şeylerin olmasının etkisi gibi ben e, yorumluyorum kendi adıma. Yani sen e, mesela atıyorum e, İşte bu sunucuda hani C S V'ye giriyoruz. C S V çok şey değil. Ve atıyorum işte e, mesela bazı etkinlikler gelmedi buralara. Biliyorsun işte Manes'te olan etkinlikler var. Bifrost'tur, Krovaz'dır, e, U T C'dir gibi veya C S V daha farklıydı.
Hı hı.
Hani bunların eksikliği biraz e, oynayan oyunculara da yansıyor açıkçası.
Hı hı.
O dedim e, sakıncası yoksa çarı e, şey yapıyorlar diyorlar, bir soruyorlar diyorlar e, Valkirler <clears throat> neyse.
Ya ha. <laughs> Ya onu,
<laughs> Aç abi vaktileri.
Raptor Raptor sekiz mi diyen var.
onu,
<clears throat>
onu ya şimdi onlara bunlara geç Ako. Şimdi önemli olan <laughs> önemli olan ne biliyor musun? Sen şu anda oynadığın oyundan keyif alıyor musun?
Yok, almıyorum. Yani
Aj- Yani ajan da almıyordur, Şükrü de almıyordur, anladın mı? Umut da almıyordur, Hakan da almıyor. Mesela ben geliyorum bir iki S C atıyorum. Mesela ben keyif almıyorum. Ne yapmaya giriyorum bu oyuna? Stres atmaya giriyorum. Keyif almaya, sohbet, muhabbet etmeye. E alamıyorum. E şimdi o zaman öyle olduğu zaman da Hako soğuyorum ben otomatik olarak. Ha ben burada e, ne yapıyorum? Öz eleştiri yapıyorum şu anda ki hani bir şeyler olabilsin. Hani daha düzelebilsin. Hani sizler için yoksa hani beni çok bağlayan bir şey yok açıkçası. Ama ben dediğim gibi giriyorum keyif almaya ama alamadıktan sonra ne yaparım? Giderim, örnek veriyorum, PlayStation oynarım, C S G O oynarım. Anladın mı? Hani o boş vaktimde başka bir şey yaparım yani.
Evet. Şimdi
Abi Entity Game mi geldi? Kim geldi Hako?
abi aynen Entity Game gelmiş. İlla ki takip eden e, modlar ya da e, G M görevli arkadaşlar da vardır. E, arkadaşlar Char biraz zayıf.
Abi nerede bak, ben L'ye basıyorum, çarın üstü bomboş. Nerede benim şeylerim?
Valla ah, ah, Ozi, Ozim e,
Abi bas L'ye bir
Nerede? Ben bu bütün yayıncılarda var abi.
abi ben
Bende hiçbir şey yok.
Ozim valla bana da bir şey gelmemiş. Ben de açmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama Letter herhalde bir dakika bana olta yollamışlar Ozim. Bu herhalde ba- bilmiyorum.
<laughs> Bende hiçbir şey yok.
at çek.
E, valla, yani Ozi e, şimdi eminim ki onlar bu yayıncılara falan bayağı destek oluyorlar. E, açıkçası tabii e, Entity yani Entity grubu şu anda tabii ki biliyor muydu bilmiyor muydu bilmiyoruz ama hani Sansör'e de abi bir yani koskoca Ozan Tufan e, ara ara da olsa oynuyor.
Bir hediye gelir yani.
Yani bir ufaktan böyle çıtırdan.
Abi diyorum, ben küçük hediyelerden mutlu olan adamım ha. Bana göndersinler ya bir şeyler.
Tabii yani ya zaten e, açıkçası beklenti m, maddi anlamda alınabilen bir şeyle alakalı değil. Sonuçta burada hani en azından e, o e, oynadığımız oyun belli. Bir şekilde burada onun da reklamını ya da tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. E, burada belki iyi bazen iyi bazen kötü yönlerini, eksiklerini e, konuşuyoruz ama hani böyle bir letter'a bir şeyler gelse yani fena da fena da olmaz abi. Yani fena fena da olmaz. O zaman sekiz Raptor e, yedi altı Dragon set e, item bandında diyorlar. Neyse oraları geçtik, pardon özür dilerim.
Al abi açayım, al al hadi al.
Abi evet arkadaşlar. Şöyle gözler gözleri bir ovuşturalım abi. E, Abi item bandı zaten tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Abi Raptor bir yakın çekim alabilir miyiz?
Ya bir şey yok.
Sönüyor mu o
Abi Raptor'a
Sadece dokuz set var, bir takı var Ako işte, bir şey yok yani.
ya?
A- aynen kanka. Herhalde e, kanka ne var ne yok sete verdin kanka. İçeriye bir şey koyamadık. Doğru muyum?
Ben bir şey vermedim valla. Umut sağ olsun ilgileniyor.
Ya farm yapıp alıyor mu yoksa?
<laughs> Aynen, yavaş yavaş diziyoruz abi.
Evet.
Çarlarımızı güçlendiriyoruz, karakterlerimizi.
Arkadaşlar bu arada zaten karakter Heh,
Ozan'ın nickini temsil etmek için Hakan biliyorsun.
e, aynen.
Bir sene para biriktiriyorum. <laughs> Geliyorum oyuna geri başlıyorum.
Arkadaşlar zaten karakter e, Umut'un yani e, normalde aktif olarak Umut oynuyor. Hani Ozan zaten e, çok yani belki haftada bazen hiç yani bir hafta hiç gelmiyor. Bazen haftada bir saat geliyor. Hani e, biz de o zamanlarda hakikaten beraber sohbet etmekten, makara yapmaktan keyif alıyoruz. Zaten bizleri de oyuna bağlayan nokta bu. Hani şimdi oyundan keyif alıyor musun sorusu vardı ya Ozi'ye. Aslında bunu neye göre değerlendiriyoruz? Daha önceki dönemlerde aldığımız hazza göre değerlendiriyoruz. Yani biz yine yoksa kendi aramızda gene sohbet muhabbet ediyoruz. Gene eğleniyoruz. Ama hani buna oyunun katkısı noktası biraz e, kısıtlı kalıyor açıkçası. Yani e, keşke hani oyunda bir daha fazla bir şeyler olsa da aktivite olsa da hani bu e, keyif aldığımız haz biraz daha eski dönemlerdeki gibi olsa. Mesela bugün bir C S'lerimiz olacak. Ee, senin vaktin var mı bilmiyorum. Hani belki muhtemelen e, burada olmasın ama e, ne oluyor? E, ister istemez e, mesela keyifli bir ortam olmuyor C S'de. Belki hiç olmayacak bile. Onu da bilmiyorum. E, keşke yani insan neyi neyle kıyaslıyor? Eski girdiği C S'lerle kıyaslıyor. Yani çok eskiden beri bu oyunu bilen adamlar olduğumuz için keşke e, O dönemleri olsa diye diyor insan. Ben o zaman e, biraz da şeyle alakalı konuşmak istiyorum. İlla ki hani e, bu bölümünde hani oyunu çok vakit ayıramıyorsun ama ara ara belki e, hani Twitch e, izleme şansın oluyor mu? Yani Twitch'ten yayınları takip etme şansın oluyor mu? Ya da e, başka oyunlar sonuç itibariyle hani sürekli maç yapıyorsunuz, sürekli bir temponuz var. Kafa dağıtmak için. E,
Ya Ako şöyle şimdi bizim e, maçlardan önce hani maçtan bir gün önce kampımız oluyor biliyorsun. Kampa giriyoruz. E, mesela cumartesi maç varsa cuma kampa giriyoruz. E, tabii odada tek başınasın. E, yani ya dizi izliyorsun vesaire işte maç izliyorsun. E ben arada bakıyorum yayınlara. Sen yayın açtın. Şimdi seni takip ediyorum. Seni izliyorum. Çünkü bir senin bir akışkan bir konuşman var biliyorsun hani e, şey yapıyor insanı. Sürüklüyor götürüyor biliyorsun. Ee, Onlara bakıyorum. Ee, onun dışında işte e, böyle şeyim yok yani ama işte takip ettiğim kadarıyla e, şeye bakıyorum işte e, Tolga'nın yayına bakıyorum, orada Magelerin V S'lerini falan izliyorum falan filan. Onun dışında hani öyle çok şeyim yok yani e, biliyorsun. E, ama e, bu önceden tabii bu oyunun güzel yanları polemikler vardı Ako biliyorsun.
evet.
Onlar oldu mu hani daha çok hırslanıyordu insanlar birbiriyle daha çok hani mücadele ediyordu falan filan. E şimdi bakıyorum onlar da yok. E, hani bir sürükleyici şey de yok. E, üzüntü veriyor yani açıkçası.
Evet. Şimdi abi bu arada Serhat Şükrü Umut e, chatte böyle arkadaşlardan güzel soru gelirse
Efendim.
Bakıyorum ben şu anda.
he, aynen arkadaşlar sizlerin de va- varsa güzel sorularınız
Abi Ent- Entity Game burada mı hala abi? Bak L'ye hiçbir şey gelmemiş benim.
ben de bakıyorum tekrardan. Yok, bende de yok Ozi. Ha, vallahi beklerim abi artık herhalde. Şey hazırlıyor hazırlıyorlar
Ben
Ayarlıyorlardır herhalde değil mi?
abi. Bir dakika o, yani Ozi biz pazartesi dedik ya.
Hani
Kanka normalde pazartesi e, demiştim ben. Belki de kanka onlar için de sürpriz oldu. Şu an belki hazırlıyorlardır. Kodlar hazırda yoktur diye düşünüyoruz. İyi niyet göster hani iyi niyetli bakalım olaya. Bence hemen şu an bir kod yapma aşamasındalar. Be- Birazdan gelir diye tahmin ediyorum. Bir beş on dakikaya falan yine bir kontrol ederim yani. Ne olur ne olmaz. Hı. Var mı Umut?
ya pusa, pusa da bakayım bir dakika bir dakika pusta ne var?
Abi bir aynen bir destek.
Pusta bittik. Pusta bittik abi.
Ay, bitmiş değil mi? Valkürler falan yok kanka.
Bitmiş vallahi bitmiş şaka.
Abi evet. Sıkıntı oldu. Ee, onun dışında
Kim var abi şu anda Entity Game'den burada? Hako? Biliyor muyuz onu?
e, bir ara Entity Game girip çıktı yazmışlar. Ben çok takip edemedim ama e, izleyen moderatörler e, ya da G M arkadaşlar var mı bilmiyorum. Yani şu an chatte var mı? Ona e, arkadaşlar varsa moderatör arkadaşlar bir söyleyebilirlerse e, seviniriz. Kenart var şu an diyor da yalan da olabilir yani.
Yok yok.
E, şu an
Kenart yok. Entity Game'in sadece orijinal Twitch hesabı vardı.
ha, Entity Game hesabıyla takip edilmiş e, Ozan.
Hı hı. Evet.
Ha.
O zaman ben e, çok da aslında e, şeye girmeden sonuç itibariyle bizim e, işimizi biz burada biraz oyun odaklı konuşuyoruz ama sonuç itibariyle yani burada e, yani Ozan Tufan gelmiş. Ufak da olsa böyle çıtırdan futbol hakkında e, bir şeyler sö- duymak ister insanlar. Çünkü senin futbol bilgin olsun, aslında ayrıca futbolculuğun olsun. Yani hakikaten bizleri e, hem e, Avrupa'da temsil ediyorsun. E, milli takımda aynı şekilde onurlandırıyorsun, gururlandırıyorsun. E, en azından bu konularda e, futbol hakkında şu an İngiltere Ligi'nde oynuyorsun. Belki dünyanın en iyi liglerinden bir tanesi. E, Nedir yani orada futbol oynamak nasıl, e, futbol nasıl ya da futbola bakış açıları nasıl?
Hı hı.
Hani birkaç cümlede futbol hakkında e, duyabilirsek en azından Ozan Tufan geldi de futbol konuşmadık demeyiz yani.
Hako yani burası zor bir lig. Ee, herkes herkesi yenebiliyor biliyorsun. Ee, sonuncu takım yani gidip e, City'yi de yenebiliyor. Chelsea'yi de yenebiliyor. E, biz keza geçen Manchester United'ı yendik biliyorsun. Ee, yani her şey olabiliyor. Ee, o yüzden biraz zor, biraz temposu çok yüksek bir lig. Ee, ama dediğim gibi yani diğer liglere göre daha üst seviye bir lig. Ee, o yüzden e, hem izlemesi keyifli hem de oynaması keyifli. Ee, siz de izlerken yani diğer liglere göre daha çok keyif alıyorsunuzdur diye düşünüyorum yani hani burayı.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.